İyi günler. Şimdi matematik sorularına geçelim çocuklar. Kolay hem hızlı bir şekilde başlayalım. Ee, birinci soruya geldiğimizde birinci bir bölü on yediden büyük olan bir şey gelemeyeceği için cevabımız D diyoruz. Bunları anlatmıyorum. Daha sonra konu tekrarlarında anlatacağız zaten. Böyle ikinci soruya geldiğimiz zaman bir, iki ve ikiyi topladığımızda beş oluyor. O zaman burasının da beş olması lazım. altı bölü altıdan neyi çıkarırsak beş bölü altı kalır. bir bölü altıyı çıkarırsak beş bölü altı kalır diyoruz. Geldik diğer soruya. Bakın çocuklar, kesir sorusu bir metre vermiş, santimetre istemiş. bir metre hemen diyoruz ki yüz santimetre. O zaman yüzü ona bölüyoruz. on çıkıyor. Her bir aralık on diye sayarsak on, on, on. Burası bayrağımız kırk olacak diyoruz. Geldiğimizde diğer soruya bakıyoruz çocuklar. Evet. Diğer soruda bütün kutular beş yüz dört santimetreymiş. İlk taralı olanı soruyor. Hemen beş yüz dördü neye bölüyoruz? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuza bölüyoruz. dokuza böldüğümüzde elli altı çıkacak çocuklar. elli altı ile de iki çarparsak yüz on iki olacak cevabımız diyoruz. Diğer soruya geldiğimizde yine kesir sorusu. üç yüz on iki öğrenci varmış bir dördüncü sınıfların toplamında. dört A sınıfındaki öğrenci sayısı dördüncü sınıfların on iki bölü iki bölü on ikisi kadarmış. üç yüz on ikiyi on ikiye bölersek yirmi altı çıkar. iki ile çarparsak dört A sınıfın mevcudunu buluruz. elli iki çıkar. Cevabımız elli iki olacak. Hemen geldik. Yukarıdaki sorulara geçelim. Zaman sorusu çocuklar. Zaman sorusuna baktığımızda saat dörde on geçiyor. Öğleden sonra veya fark etmez. Dakikayı saate çevirdik. bir on beş. Topladık. on yedi yirmi beş doğru. Geldik çeşit kenar sorusuna. iki, üç ve dört. Bütün kenarlar farklı olunca neydi? Çeşit kenar oluyor demiştik. Küpün açımı sorusu çocuklar. Bunu teker teker yapmanız gerekiyor. Cevabı B diye kabul ediyoruz. Onu tekrar bir daha bakarsınız. Yine yandaki üçgende e, bakın A C uzunluğu dokuzdan büyük on birden küçük olacak diyor. Bakın dokuzda on bir arasında on gelebilir o zaman. A B C üçgeni için on, altı ve sekiz olduğu için çeşit kenardır. Doğru. Simetri sorusu daha işlemedik ama geçen seneden bir soru bu. Simetrisi yanlış, bunun simetrisi doğru, bunun simetrisi doğru, bunun simetrisi yanlış. Bakın şu yanlış. M'nin simetrisi doğru, T'nin yanlış. Yani iki tane simetri hatası yapılmış diyoruz. Geldiğimizde diğer bir soruya baktığımızda yine zaman dakika soruları. Bir gün sekiz saat yüz yirmi dakika süren bir otobüs yolculuğu toplam kaç saat? Hepsini saate çevireceğiz. Bir günde yirmi dört saat var. sekiz saatte burada otuz iki. yüz yirmi dakikada iki saat eder. Topladığımızda otuz dört doğru çocuklar.
Yani A şıkkı olacak. on ikinci soruya gel-, geldiğinde verilen zaman dilimi kısadan uzuna doğru sıralanmış hali hangisidir demiş. Bakın kısadan uzuna doğru. Bakın en kısa zaman en kısadan en uzuna doğru. Şimdi Yasemin ne yapmış? D yapmış. Bir yıl yapmış gördüğünüz gibi. Bir yıl değil, değil mi? Yanlış yapmış. Ee, biz en kısasını bulacağız. En kısa bir saniye kısa. Yani bunun tam tersi olan şık. Bakın bunun tam tersi olan şık olması lazım. O da C şıkkı olacak diyoruz. Yani cevabımız C. Geldik on üçüncü soruya. Yine on üçüncü soruda baktığımızda yirmi üç Nisan iki bin on sekiz çarşamba günü olduğuna göre on iki Mayıs iki bin on sekiz tarih hangi güne denk gelir? Çocuklar teker teker yaptığınızda bugünün cumartesi olduğunu göreceksiniz. Yukarıdaki dikdörtgen birbirine eş iki kareden oluştuğuna göre K P ve K L kenarlarının toplam uzunluğu aşağıdakilerden hangisidir? Bakın burası üç ise burası da üç. Bu bir kare olduğuna göre burası da üç, burası da üç, burası da üç, burası da üç. Bize neyi sorulmuş? K P ve K L kenarlarının. K L burası üç. K P, K P'ye bakalım. K P şurası. üç, üç daha altı, cevabımız dokuz doğru. Hangisi küpün açınımıdır diye sormuş. Bakıyoruz çocuklar. Burada zaten böyle bir açılım yok. Burada fazla var. Gördüğünüz gibi cevabımız D, küpün açılımını ezbere bilmemiz gerekiyor diyoruz. İyi günler, kolay gelsin.